Ne kadar zamandır katılımcısınız?
Yaklaşık bir yıl oldu.
Bir yıl oldu. Size ne böyle ikna eden olan ne oldu? İkna edici olan.
Yaptığı gelişmelerin tümü realistik olduğu için, çoğu siteler Ponzi, yani üye yap para kazan tarzında olduğu için e, Çiftlik Bank'ın reel yatırımlarını görerek Mehmet Aydın'ı yaptığı işleri, e, realistik tüm yatırımları görerek güvencimizi katladık.
Karşılığını alıyor musunuz bir yıldır?
Evet, misliyle alıyoruz, teşekkür ederiz.
Misliyle. Kârda mısınız şu anda?
Evet, kârdayız. Doğru.
Şu anda kârda. Başarılar diliyoruz. Çatır çatır götürüyor.
Biz şimdi size e, bire iki kazandırıyoruz ancak e, batan bir, yani bugün batarsak ama bire iki kazandıramayabiliriz. Bunun garantisini veremeyiz.
Bir de bu e, mavi yumurtayla ilgili. E, nerede yetişiyor mavi yumurta? Bir de e, ne özelliği var? Yani nedir ay, ayıran ne özelliği var mavi yumurta?
Ma-
Farklı bir yerde mi yetişiyor?
Mavi yumurta e, fark, farklı bir yerde yetiştiği için değil, e, tavuğun, yani Americano tavuğunun özelliği olarak, yani bu genetik bir özelliği bu hayvanın mavi olması yumurtanın.
Ya da hormonlu mu?
Hani do- Hayır, değiştirilme yok.
Geneti, genetiği değiştirilmiş.
Zaten doğal, yani bu hayvanın genetiğinde, yani Allah yapısı bu, kul yapısı değil.
Ha, anladım. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, Mavi Yumurta Projesi Çiftlik Bank'ın altın çıkış noktası diye biliyorum. E, ya bunun yanında e, Ayam Cemani diye bir tavuk var. Ya onun da bir e, böyle yeni ürünler olacak mı? Öncelikle onu öğrenmek istiyorum.
Ayam Cemani ile ilgili e, şu anda bizim <clears throat> bir çalışmamız var. Hatta e, şu anda e, İnegöl'deki Ar-Ge tesisimizde Ayam Cemani tavukları da var. Bunlara da başladık bir yandan. E, hani kırmızı et ve beyaz etten sonra yakında hani Çiftlik Bank siyah et üretimine de girecek yani.
Hani e, Bitcoin batsa bile hani Çiftlik Bank yine e, hayatına devam eder. Çünkü e, yapmış olduğumuz ciddi yatırımlar var. Bitcoin'de de yaptığımız olmuş, e, yaptığımız ciddi yatırımlarımız var ancak e, bizi batıracak seviyede değil.
Çiftlik Bank sucukları. Cuk diye oturan sucuk.
Her şey daha güzel olsun diye.
Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz.
otuz saniyelik kısa videolarınızı bekliyoruz. Çektiğiniz bu videolarla bizden büyük hediyeler kazanabilirsiniz. En anlamlı videoyu çeken ilk üç üyeye inanılmaz hediyeler. Birinci kazanan videoya arı hediyesi. İkinci kazanan videoya simental ineği hediyesi. Üçüncü kazanan videoya Anadolu ineği hediyesi.
Ahır kısmına tıkladığınızda bakın burada yine dediğim gibi hangi hayvandan kaç adet ve kaç günü kaldığını görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben genellikle tosun almışım, kampanya döneminde aldığım için en karlı hayvanı tercih ettim.
Üye misiniz?
Evet.
Kaç aydır?
Dört.
Neye güvendiniz siz? Niye yani burada sizi inandırıcı olan ne oldu?
Üye sayısına baktık. Ee, biraz tatmin edici miktardaydı. Yani bu kadar insan aptal olamayacağını düşündük. Ee, ondan sonra da katılmaya karar verdik. Dört ayda da şu anda üyeyiz.
Bir sıkıntı var mı?
Şimdilik yok.
İnşallah sonu da daha iyi olur.
Burada bizim e, içtiğimiz suyla hayvanların içtiği su aynı.
Bu kalabalığı gören inek de şaşırdı sevgili izleyenler.
Mavi yumurta normal yumurtaya göre daha fazla protein var.
Hani Türkiye tarım ve hayvancılıkta birinci sıraya geldiği an bu işin sonu gelmiş demektir zaten. Yani biz o, o hedefimize ulaşmadan bu projeyi bitirmeyeceğiz. E, bu firmamızı on bin T L sermaye ile kurduk. Yani on altı ay önce ben on bin T L ile kurduğum bir şirketi şu anda iki yüz milyon T L sermaye çıkardım ve önümüzdeki üç ay içinde bunu bir milyar liralık bir sermayeye çıkarmayı hedefliyorum.
Ee, teşekkür ediyoruz. Ee, nasip olursa e, uzun vadede borsaya da girmenizi istiyoruz. Ee, biz oradan da yatırımlarımızı yaparız. Teşekkür ederim.
Yani biz de düşünüyoruz onu. Ee, ileride zaten şirketimizi halka arz edeceğiz. Ee, buradaki e, insanlar da bu şirkete bir ortak olabilecek. Gerçek anlamda bir ortak olabilecek. İnşallah. Yani bunun belli bir süreci var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam hani üç dört yıl geçmesi gerekiyor en azından bir borsaya açılmak için. Yani şirketimiz çok yeni olduğu için şu anda e, mümkün görünmüyor.
Çiftlik Bank et ve süt işletmesimiz açıldı. Hayırlı olsun. Adamlar yapmış. Ayşe, Fatma, Pelin. Çiftlik Bank'a gelin. Ayşe, Fatma, Feride kalma artık geride. Ayşe, Fatma, Fatoş, Çiftlik Bank'a koş. Ortam çok hoş, fiyatlar çok hoş. Hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye'nin markası.
Açılış duamızı yapmak için Ovacık Köyü Camisi İmamı Sayın Hasan Çileli'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Burada bulunan bir milyon insanı şöyle görünecek kadar bir gösterir misin kardeşim? Türk milleti zekidir.
Bu kadar insan aptal olamayacağını düşündük.
Türk milleti zekidir.
Oyun sektöründe edindiği kazanımları tarım ve hayvancılık sektöründe reel yatırımlara dönüştürerek bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Konya Tuzlukçu'da Çiftlik Bank'a ait iki bin iki yüz elli dönüm arazi üzerine otuz beş bin büyükbaş hayvan kapasitesiyle Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük süt ve damızlık çiftliğinin temelini yirmi üç Aralık Cumartesi günü atıyoruz. Gururumuz Anadolu. Çiftlik Bank, sizin markanız.
Çiftlik Bank, yeni nesil çiftlik oyunu.
E, çiftliği görebiliyoruz mu? Yani yatırım yaptığımız çiftliği e, gidip yerinde görebiliyoruz mu?
Tabii ki. Yani şu anda e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde e, yediye yakın tesisimiz var. E, bu tesislerin hepsi e, halka açıktır. İsteyen herkes e, bu tesislere gidip ziyaret edebilir. E, orada e, aklına takılan soruları sorabilir. E, cevaplarını da alabilir.
Şimdi öncelikle ben yatırım yapmayı düşünüyorum ama e, sizin e, yatırımcıya yasal teminatınız var mı?
Evet.
Yani yarın öbür gün bu e, proje sonla, sonlanabilir. Yani biz e, ya şahsen mesela ben on bin liralık bir yatırım yapacağım. Bana nasıl bir yasal teminat veriyorsunuz? Nasıl bir yasal güvence veriyorsunuz?
E, şöyle söyleyeyim, e, bizim e, bir sözleşmemiz var. Tüm kullanıcılarımızla yaptığımız bir sözleşme. Bu sözleşmede e, yatırımlarınız e, garanti altına alınıyor. Şu şekilde garanti altına alınıyor. Bizim e, yaptığımız tüm yatırımlar e, üyelerimizin e, teminatıdır. Bunun da e, yazılı olarak zaten size sözleşme şeklinde sunuyoruz. Arkadaşlar, e, biliyorum sesim gelmeyecek. Burası biraz gürültülü bir ortam. O yüzden fazla konuşmadan tesisi gezdireyim. E, tesisimiz bundan ibaret. E, diğer hattımız var işte bunun dışında. E, gördüğünüz zaten olayı da. E, Bitcoin mining işine devam ediyoruz.